Merhaba dostlar, bugün sizlerle Rocket League'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dün yani beş Haziran itibariyle arkadaşlar oyuna on beşinci sezon güncellemesi geldi. Bugün bunlara göz atacağız. Ee, yaklaşık bir aydır Rocket League videosu çekmiyorum ve e, büyük bir güncelleme gelince, gelince dedim artık video çekmek kaçınılmaz dedim. Ee, bugün sizlerle birlikte on beşinci sezon güncellemesine göz atacağız. Eğer daha sonra Rocket League'in videolarına gelmişsiniz, Rocket League, Rocket League videolarını, videolarını izlemesiniz bizim arkadaşlar. Son bölümde hatırlarsanız ekiple beraber e, oynamıştım arkadaşlar e, Rocket League'i. Şimdi bu bölüm tek başıma benim ileriki bölümlerde arkadaşlar arkadaşlarımla birlikte e, ikili ya da dörtlü bir şekilde e, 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 şey yapabiliriz arkadaşlar. E, yani araba futbolu yapabiliriz. Şimdi yok e, rakip e, e, Rocket Pass'ten şuradan bakalım isterseniz. Yeni arabalar gelmiş. Bu benim aldıklarım. Rocket Pass'e bu arada ben ilk defa giriyorum, yani video dışı falan hiç girmedim. Şimdi Nissan arabası e, öncelikle o gelmiş arabaya. Bu da çok güzelmiş. Bakalım başka ne var. Bir de şöyle bir araba gelmiş arkadaşlar. Ee, işte Nissan e, bu araba gelmiş arkadaşlar. Zaten e, yeni sezon e, kapak fotoğrafında bu arabayı görmüştük arkadaşlar. Tabi bunu e, Rocket Pass üzerinden alabiliyoruz. Zaten Rocket Pass elmek için de e, bayağı bir level kasmam gerekiyor. Bakalım bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bakın araba gördüğünüz gibi bu şekilde. E, şöyle de bakabiliyoruz arabaya. E, araba gerçekten çok güzel. Bu sezonda bu güncelleme geldi arkadaşlar. Şimdi isterseniz serbest ee, bir yer düello oynayalım. Haydi bakalım. Bakalım ma- maç bulabilecek mi? Yeni sezonda istediğim gibi arkadaşlar bu e, ya, a, Nissan arabası geldi bakalım. bir vs bir oynayacağım şu an. Haydi bakalım maça başlıyoruz. Evet. Forbidden Temple. Oo çok güzel. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Allah. Ya rakip hemen attı ya. Bir dakika. Ya rakip gene attı ya.
Biraz daha gayret göstermemiz lazım. Ya rakip gene attı ya, gözünü seveyim. Çok kolay ya bu da. Oh, kurtardım. Oh, kurtardım topu. Ömer topu sallamamız lazım. Oh, patlattım. Bir dakika abi. Heh, tamam. La, top gitti. Hayda, vallahi kurtaramadım. Ya rakip gene attı ya, gözünü seveyim. Bizi bir türlü atamadık. Ha. Salladım şöyle. Ah. Ya beni ne itiyorsun ya? Top nereye gitti? Ya ulan arkadaş. Ya bir yetişemiyorum, gözünü seveyim ya. Lan gene yetişemedik ya. Ya gittim kendi kayma attım ya. Vallahi gittim kendi kayma attım. Ah. Ya gene rakip beni yendi ya, gözünü seveyim.
Lan. Allah. Ha, bir dakika, gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Hayır ya, kaçırdım. Lan lan. Ya kendi gol kendi gol kendi kaleme gene attım ya. Da ulan arkadaş. Rakip beni yeniyor ya. Artık yeter. Allah ya. Ya. Bu rakip her seferinde beni yeniyor ya. Oha ya, patlattı beni ya. O gol attım. Patlatmama rağmen gol attım. Gol attım bakın. Bakın izleyin. Nasıl attığımı görün. Tam o sırada beni patlattı ama ben golümü attım arkadaşlar. Bir gol yapmayı başardım ya sonunda. Oha patlattım. Eyman'ı da patlattım. Aha patlattım gene. Ya topuma tam o tarafa gitti, kaleye giydi. Bakın izleyin arkadaşlar. Tam orada pat, patlattı. Gördünüz orada. Lan. Lan. Abi bir dakika kaldı. Rakip beni yeniyor ya.
Vurdum. Ya patlattı beni gene ya. Rakip beni gene patlattı. Ya rakip beni geçti ya ilk maçta. Bir daha oynayacağım. Lan. Rakip beni yendi ya vallahi. Ya yendi beni gene ya. Vallahi on üç bir oldu. on dakika kaldı. Lan. Ya. Son dakikalarda attım vallahi ekip, ekip. Bakın. Görüyorsunuz vallahi. Vallahi mavi kazandı. Bir maç daha atacağım. Bir daha oynayacağım. Evet. T F R Stadyumunda oynayacağım. Hadi bakalım. Bakalım başka bir rakip bulunuyor. Evet buldu.
Allah. Bir dakika abi. Yetişemiyorum vallahi bir türlü ya. Garip garip hareketler yapıyorum. Bir dakika abi. Sen beni ne itiyorsun ya? Ya Allah. Yetişemedim. Ya attı. Bakın. Nasıl attığını görün. Hah. Lan. Ya patlattı beni ya. Patlattı vallahi o da beni. Bakın. Aha. Atabildim mi? Atamadım ama. Kurtardı. Rakip kurtardı vallahi topu.
Ya az kalsın atıyordum. Rakip kurtardı. Ya patlattı beni yine ya. Lan gene patlattı beni. Ya attı rakip gene ya. Attım valla. Ya kurtardı gene. Hadi. Ya. Lan atmama izin vermiyorsun ya. Ya. Yine kaybettik. İki maçta da kaybettik ya. Ya birine birine Menüye geri dönelim arkadaşlar. Bir maçta gol attım. Diğerinde atamadım ama ikinci maçta olsun. Yine de güzel bir e, güzel bir sezon olmuş arkadaşlar. Özellikle şu, nerede şu araba? Şu arabanın gelmesi de çok güzel olmuş. Şu Nissan arabası gördüğünüz gibi. Season Pass'e e, bakın level atlarsak e, ikinci level'da E, bu arabayı alabiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu da çok güzel bir araba. E, on beşinci sezon güncellemesi bu şekildeydi. Bu araba işte özellikle zaten e, videonun baş video tam yanında göreceksiniz o arabayı arkadaşlar. E, daha fazla Rocket League videonun gelmesi gelecek Rocket League videoları izlemesini tavsiye etmesini arkadaşlar. Bir sonraki bölümde arkadaşlar arkadaşlarımla birlikte oynayacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Rocket League videosunda görüşmek üzere diyorum. İki maçta kaybettik, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. İnşallah bu, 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 inşallah bu, bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.